Merhaba, ben Jet. Bu troll obisinde geçmene yardım edeceğim. Aybük ne diyor bu ya? Bize yardım edecekmiş. Oğlum obi dediğin nedir ki? Çok kolay. Zaten geçeriz biz orayı.
<laughs> Bize yardım etmesine gerek yok ki. Akıllım, biz çok kolay geçeriz.
Allah Allah. Aynen şuradan yürüyeceksin. Yürü bakayım bir.
Bak nasıl geçiyorum.
Ana buradan nasıl geçti lan? Oğlum saydam burası. Aa iyi, ben de geçeyim arkadaşlar. <laughs> Ne diyor? Bu sandığın gibi değil. Nasıl olacak ki? Ana kırmızıya mı atlıyorsun?
İşte böyle. Kırmızıları atlayarak geçiyoruz.
Ha, burada tam tersini yapacağız o zaman. Çok kolaymış lan bu.
Bir de bize yardım edeceğini söylüyor.
<laughs> Kırmızı iyi diyor.
<laughs>
Kırmızı iyi diyorsa o zaman kırmızıdan geçelim.
Kırmızıdan geçelim.
Tamam, bu da kolaymış. Çok...
Aa!
Aybük nereye gittin Allah aşkına? Kırmızı iyi diyor ya. Kırmızıyı dinlesene. Bak Jet ne güzel doğru söylemiş. Hah, geç.
Geldim.
Gel tamam. Doğru yol seçin diyor. Ya burası çok basitmiş.
Önden sen git.
Tamam anam. Aybük oradan gelme. Ana sen de mi düştün aşağıya?
Ben de düştüm.
<laughs> Gel gel kız, bu taraftan bu taraftan.
Nasıl geçtim?
Ha. Tamam, camlardan falan geçeceğiz. Sadece yürü diyor. Bu.
Babi gel gel, bak yürüyerek geçebiliyoruz.
Oğlum burada bir şey yok ki, nasıl geçiyoruz buradan? Tamam iyi, buradan da geçtik.
Görünmez merdiven koymuşlar.
Şimdi ne var? Buradan nasıl geçeceğiz? Gel neyse Aybük, yanıma bir gel. Video açılışını yapalım. Tamam, biz burayı her türlü geçeceğiz arkadaşlar.
Çok özgüvenli gördüm seni Babi.
Tabii ki kızım. Troll dediğin, obi dediğin bizden sorulur. Arkadaşlar Roblox'ta troll obiye girdik. 100 tane bölüm var. Hepsini geçmeye çalışacağız Aybük'le beraber. Bakalım geçebileceğiz mi? Yalnız bir sonraki bölümler daha zor olacakmış Aybük. Ona göre dikkatli olmamız lazım.
Bence biz hallederiz ya.
Bence de hallederiz.
Geçeriz.
Onun için videoyu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kız nereye gittin?
Hadi gel.
Hemen nereye gittin Allah aşkına ya? Hemen gitti. Dur, oradan mı geçeceğiz? Bakayım bir. Oy burada boşluk. Oğlum burada boşluk varmış. Ne yapacağız biz? Buradan şöyle aşağıdan mı baksak?
Bence dikkat edelim.
Tamam, sol tarafa atlayayım. Ha tamam, yarısında sola atacaksın. Aşağı bak diyor. Arkadaşlar buradan aşağı bakmamız lazım.
Bekle beni.
Bir saniye bekleyeceğim de. Şöyle aa gizli bir tane yer varmış. Tamam, olayı çözdüm arkadaşlar ben. Elma, limon, portakal. Elma kırmızı, limon sarı, portakal turuncu. Şu anda çok zekiyim arkadaşlar. IQ var ya, inanılmaz çalışıyor. Merdivenlere çıkın, dikkatlice bakın diyor. Tamam o zaman şimdi bunu normal koyduysalar buradan çıkacağız herhalde. Aha tamam arkadaşlar. Aybük yarışıyoruz tamam mı? Birinci olan kazanır.
Tamam. Ama bekle.
Beklemeyeceğim ya, yarış tamam, hadi hadi gel gel.
Tamam. Yarış başladı.
Ya bekle diyorsun ama yarış başladı diyorsun ya. Allah Allah. Tamam arkadaşlar sorun değil. Bakalım sonuna kadar ilk kim gidecek. Oo iyi, ben Aybük'ü takip edeyim buradan. Geçmek için bir tane boru seçin diyor. Acaba doğrusu hangisi? Doğru yere mi gitti lan acaba? Hii, ben de oradan gideyim arkadaşlar. Bence doğrudur. Bakalım bir. O anam yanlışmış. Ulan Aybük'ü takip edersen böyle olur ya. Şimdi nereye girdi? Ortadan mı girdi? Herhalde orta borudan girdi arkadaşlar. Buradan girip oy doğru yere çıktık. Tamam. Aşağı bak diyor.
Seni geçiyorum.
He he geçersin geçersin. Tamam arkadaşlar buradan yine aşağı mı baksam ki? Oğlum aşağıda bir şey gözükmüyor ki. Aa, şöyle yaptığımız zaman gözüküyormuş. Hop şöyle geçelim arkadaşlar. Bu nereden çıktı lan böyle?
Oha, gözükmez merdiven yapmışlar. Aybük beklesene ya. Acele ne, hızlı hızlı gidiyorsun?
Seni geçiyorum Babi. Ben kazanacağım yarışı.
Aa, hala da. Görürsün görürsün. Lavlara basarak geçtik lan bu arada. Şuradan da kırmızıya basalım.
Sen uyanık, beni takip ediyorsun.
<laughs> Evet, şu anda seni takip ediyorum, ne yapayım? Aa, buradan gitti. Aa, burada düştü arkadaşlar. Burada niye düştü acaba? Şöyle yanda yer var çünkü. <laughs> Ana, buradan neyi seçeceğiz? Mavi kapı mı, pembiş kapı mı? Bence pembiş.
Mavi kapı.
Pembiş. Ben de pembiş seçiyorum. Hadi bakalım kiminki doğru.
Mavi kapı.
Hop, benimki doğru çıktı. <laughs> Arkadaşlar demiştim ya IQ'm çok güzel çalışıyor diye. Hemen şuradan checkpoint'imizi de alalım. Buradan boşluklar atlayacağız. Büyük... Oğlum ya yanlış atladık ya. Boşluklar atlayacaktık.
Görüşürüz Babi.
Nereye gidiyorsun? <laughs> Orada kaldı. <laughs> Tamam, atla atla hadi. Boşluklara atlaya atlaya geçiyoruz arkadaşlar buradan.
Aa.
Şuradan da geçelim. <laughs> Oğlum aradan boşluğa gitti. Hop, buraya da geçelim. Dikkatlice bakın diyor. Nereye bakacağız? Aa, merdiven koymuşlar buraya. Oğlum var ya çok uyanıksınız ya. Hayatımda ilk defa böyle troll obby gördüm arkadaşlar. Gayet güzelmiş. Bakalım sonunda bizi sürprizler bekliyor mu? Şöyle aşağıdan bakayım. Ha, çözdüm olayı. Bunu Aybüke'ye söylemeyeceğim arkadaşlar. Aşağıdan baktığımız zaman her şey gözüküyor zaten. Buradan da şöyle atlayalım kırmızıdan. <laughs> Aybük bayağı bir arkada kaldı. Onu geçeceğim arkadaşlar. Burada herhangi bir sıkıntı var mı? Bakayım. Yok, tamam. Sağ solu geçelim hemen. Şimdi acaba buna mı basacağız? Evet. Bence o kırmızıya basmamız lazım arkadaşlar. Oğlum ben niye buraya döndüm? Ha tamam. Bekle. Oğlum lan atlayacaktım ya. Atlamayı unuttum ya. Gelecek Aybük.
La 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 la.
Bak bak vallahi geliyor arkadaşlar.
La la la.
Anam geldi geldi.
Babi ne yapıyorsun?
Bak beni gördü ya hemen oradan atlayacak. Sağdan atlıyorum arkadaşlar. Doğru mu? Doğru. Aybük var ya kesin görmedi beni arkadaşlar. O gider sağdan atlar. <laughs> Hızlanalım birazcık. Ya birinci bitirmem lazım burayı. Işınlayıcıyı bul diyor. Işınlayıcı ne lan? Oğlum aşağıdan falan mı bakacağız? Gelmiş gelmiş yine gelmiş ya. Ne çabuk geldin kız.
Yetiştim sana ve şu an geçiyorum seni.
Oha, dimdirek gitti. Buradan nereden zıpladı? Ya Aybük sen nereden görüyorsun bunları? Allah Allah. Tamam beni takip edeyim bari.
Benim de kendime göre bir taktiğim var.
Evet, niye indin aşağıya? Aa, oh kafayı çarptım. Oğlum görünmez duvar yapmışlar buraya. Yandan geçeceğiz herhalde. Aferin kız. Tamam helal olsun. Yandan geçiyor arkadaşlar. Şöyle atlayalım. Tamam buradan geçip şuradan. Oy atlayamadım. Bir saniye. Bir daha atlamam lazım.
Ne oldu Babi?
Aa, ne oldu? Aşağı düştüm tabii ki. Allah'ım ben niye atlayamadım ya? Nerede? Dur yanlış yere. Oğlum benim... Ah. Yanlış yere gittim ya. Aman beni geçti bu kız. Birazcık hızlanmam lazım. Aybük beklesene beni, geliyorum. Halbuki çok da güzel başlamıştık. Merdivenin üstüne çıkıp oradan atlamam lazım. Hah şöyle çıkayım, atladım, tamam süper. Şimdi buradan merdiven... Ana lan oğlum buradan nasıl geçtik acaba? Aybük kız nasıl geçti lan buradan? Anam geçemiyorum, kaldım burada. Oğlum çalıştır beynini çalıştır.
Babi neredesin?
Atla, ah, geldim geldim.
Göremiyorum.
Yan tarafa bir tane şey koymuşlar arkadaşlar, merdiven. Oradan geçtim. Şöyle alttan bakarak atlayalım. Hop çok güzel. At, oğlum alttan baktığım halde atlayamadım ya. Anam. Tamam. Şuradan bir daha göreyim. Arkadaşlar hop bir daha atlayayım. Tamamdır. Buraya da geçtik. Aybük nerede? Aha o. <laughs> Ya yine arada düştüm. Gıcık oldum arkadaşlar ya. Bomboş yer görmüyorum ki. Şöyle zıplaya zıplaya gideyim. Hah böyle geçsem daha iyiymiş. Tamam şimdi burası dümdüzdü ama. Az öncekiler dümdüz geçmişti. Aşağıda bir şey mi var? Bakayım. Oğlum zıplama yeri koymuşlar buraya da. Tamam şuradan da geçelim arkadaşlar. Hop zıplayarak geçtim. Tamamdır. Aybük orada.
<laughs> Yakalamak istiyorum ya. Ben niye dümdüz obi gibi gitmeye çalışıyorum ki? Bak sağda solda yer koymuşlar. Burayı gösteriyor. Ne yapacağız oğlum? Hiçbir şey. Oğlum sol tarafa yer yapmışlar ya. Hop buradan atlayalım. Tamamdır. Şimdi here is fire level diyor.
Ya çıkamadım burayı bir türlü, geçemiyorum.
Levellere dikkat et. Oğlum yanlış levelden geçtim. Kendi kendine ne konuşuyorsun kız? <laughs> Çıkamadı herhalde orayı.
Ya geçemiyorum burayı. Çok zor.
Dur dur ben geliyorum, ben geçeceğim. Şimdi bu cam gibi bir şey yapmışlar arkadaşlar. Tamam. Ha keşke hepsi şöyle olsa ya, görürsek. Buradan sağdan merdivenden çıkacak kızım. Anam. Oğlum oraya gizli bir şey koymuşlar ya.
Kolay mıymış?
Buradan çıksak. Ha sol taraftan çıkacakmışız, tamam. Sen nereye çıktın Emin? Burada yine gizli merdiven koymuşlar arkadaşlar. Hemen geçelim. Aybük beklesene ya. Çok hızlı gidiyorsun ya. Yarışıyoruz dedik diye niye önden gidiyorsun? Anam nereye girdi lan bu? Aybük. Aa dümdüz gidip duvara girmiş. Benim bir şekilde Aybüke'yi kaybetmemem lazım. Kaybedersem buralara geçemem arkadaşlar.
Ya ne kadar şakacı bir hobi yapmışlar ya.
<laughs> Oradan bomboş yerlerden geçiyoruz ya. Oradan geçme. Oradan. Aa, aferin kız. Tamam kırmızı yerden geçti arkadaşlar.
Taktikler benden sorulur.
Tamam buradan ne yapacağız? Aa burada da merdiven. Lan nereye çıkıyoruz biz?
Görünmez merdiven koymuşlar buraya.
<laughs> Arkadaşlar güneşe doğru çıkıyoruz. Yuh. Oğlum buradan atlayacağız herhalde. Dur bir saniye. Hoppa. Tamam geçtim. Bayağı yüksekmiş ama atladık arkadaşlar. Burada hemen sağ taraftan. Hadi hadi gel gel. Beni takip et.
<laughs> Geliyorum.
Hemen kopya da çekiyorsun var ya. <laughs>
Bir kere de ben senden kopya çekeyim. Ne yapayım?
Tamam şuradan. Oğlum boşluğa atlayacaktık. Boşluğa atla boşluğa. Bak bak akıllı atlamıyor. Tamam arkadaşlar aşağı gerçek yerlerini koymuşlar. Yukarıya da boşluk koymuşlar. Hemen buralardan da geçelim.
Oo, lavlar.
Çok. Aa lavdan geçecektik. Ha üstüne atlayacağız. Aa buradan da atlamadık. Ne yapacağız kız?
Bence duvardan mı geçeceğiz acaba?
Think outside the box. Ha arkadaşlar yukarı bunun üstüne atla diyor. Oğlum üstüne atlayacakmışız. Aybük üst tarafa atla. Oradan geç.
Tamam.
Ha tamam gel oradan. Şuradan checkpoint alalım. Bu arada yarısına kadar geldik. <clears throat> Arkadaşlar kırmızı yerden geçmemek gerekiyormuş. Bu arada Aybük yolun yarısına kadar geldik, fark ettin mi?
Evet, çok az kaldı.
<laughs> Bakalım sonunda ne var, çok merak ediyorum. Hop orada yeşile mi girdin? <laughs> Direkt yeşili görünce yeşile atladı arkadaşlar.
Gülme ya.
Şimdi burada oğlum nasıl yapmışlar? Çapraz yapmışlar. Tamam şöyle geleyim azıcık. Hop sağ tarafa atlayayım. Buradan düşmem mi inşallah? Oğlum baka baka nasıl düştüm ben oradan ya. Aybük dur dikkat et. Zıplama. Yavaş yavaş ol.
Sen önden git, ben de seni takip edeyim.
Tamam. Hemen şöyle atlıyorum. Buradakileri nasıl görüyorum hiç merak etmiyor musun?
Nasıl gördüğünü biliyoruz tabii ki.
Ha, sen de aşağıdan bakıyorsun değil mi?
Evet. <laughs>
<laughs> Akıllı ya bu kız. Şimdi buradan nasıl geçeceğiz arkadaşlar? Sağ tarafa zıplayacağız. Hoppa. Tamam kolaymış. Hemen bir tane daha atlayalım. Şöyle hop buradan da geçeyim.
Hop.
Süper. Oo. Aa burayı kapatmışlar burayı. Buradan atlayamıyoruz.
Nasıl geçeceğiz?
Buradan mı atlıyor? Aha buradan anam merdiven koymuşlar buraya.
Merdiven var.
Oğlum sen de olmasan var ya merdivenleri görmeyeceğim ha. Her tarafa dikkatli bakmak lazım bu oyunda. Tamam merdivene geçtik o zaman şuradan atlayıp geçelim. Süper.
Şimdi şöyle de atlayalım.
Bulutların üstünde parkur tamamlamak çok heyecanlı ya.
<laughs> Oğlum hakikaten aşağısı tehlikeli kız.
Baksana etrafa.
Baksana lazer varmış burada. Hiç lazerlere dikkat etmiyorsun.
Ya dikkat ediyorum.
Tamam zıplaya zıplaya gel. Lazerlere basma. Adamlar üste koyacağını aşağıya koymuş. İyi bundan sarıya mı atlayacak? Ha tamam, boşluk alanına atlayacak.
Boşluklara.
Okey, buraya da geçtik arkadaşlar. Şu anda oyunun %70'ini tamamladık. Gayet gidiyoruz da. Aybük yalnız gittikçe zorlaştı. Biz buradan nasıl geçeceğiz?
Şuradan mı geçsek?
Buradan da atlayamıyoruz. Bir tane merdiven falan mı var ki acaba?
Oradan değil, düştüm oradan.
Arkadaşlar hiçbir yerden geçemiyoruz. Ne yapacağız da burada?
Çok zor burası.
Acaba nasıl geçebiliriz? Bir yerden geçiş vardır ama nereden?
Şuradan dönsem...
Yok buradan da değil.
Merdiven de yok.
Aha kız buldum buldum. Oy yukarıdan atlayıp geçiyoruz.
Duvarın içinden geçiyoruz.
Tamam güzel arkadaşlar. Buraya da geçtik. Hemen buraya çizgi koymuşlar. Okey çizgiden geçelim. Gel gel beni takip et. Şimdi burada bakalım neler varmış arkadaşlar. Gizli bir şey var mı? Yok. Gayet güzel geçtik ama burada merdiven olabilir. Evet az önce geçmiştik ya Aybük.
<laughs> Evet.
Tamam merdiveni bulduk en azından. Şuradan da ana içinden geçti.
Nasıl geçtik?
<laughs> Kız gel <laughs> gel gel tuğlanın içinden geçeceksin. Şimdi buradan acaba ne yapacağız? Şöyle sağ taraftan mı gidelim? Tamam. Ana buraya görünmez duvar koymuşlar. Buradan geçemiyoruz Aybük.
Geçemiyoruz.
Buradan da geçemiyoruz.
Öbür tarafa bakayım bir de.
Tamam öbür tarafa bakalım. Burada da duvar var. Nereden geçeceğiz biz? Aha oğlum şunların içine falan girilebiliyor mu? Yok buraya da girmiyor.
Merdiven olabilir mi?
Merdiven de yok hiçbir yerde. Nereden geçeceğiz? Oğlum ya benim IQ'm buraya kadar çalışıyor. Bundan sonrasını ben çözemem ki.
Bir dakika düşünüyorum.
Tamam düşün bakalım. Şöyle aşağıdan bakıyorum arkadaşlar.
Nasıl yapabiliriz ki acaba?
Aşağıda da bir şeyler yok. Duvar yok. Duvara da giremiyoruz. Kaldık la burada.
Zıplayarak da geçemiyoruz.
Ne yapacağız?
Hani bize bu troll kopya veriyordu.
Vermiyor şu anda. Hiçbir şekilde kopya yok arkadaşlar. Acaba duvarın kenarından mı atlayacağız ki? Tamam duvar koymuş olabilir ama kenarından atlayabiliriz belki Aybük.
Dur ben bir deneyeyim.
Aa, geçtin.
Geçtim.
Vallahi geçtin. <laughs> Görünmez duvarın kenarından atladık arkadaşlar. Burası ne böyle? Zıplama sakın orada. Zıp. Kızım görmüyor musun? Zıplama, burası dar. Bunun başka bir geçiş olması lazım. Aha burada burada. Gel gel. Burada yer var. Daha yukarı zıplamaya çalışıyor ya. Tamam şuradan da geçelim arkadaşlar. Aybük ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Benim geldiğim yerden geçsene.
Geliyorum.
Tamam zıplamaya çalışma. Oo 1 artı 1. Arkadaşlar bence 1 artı 1 var ya, şaşırtmacalı soru 3. Oha, arkadaşlar demiştim size 1 artı 1 3 diye. <laughs> Aybük nasıl çözdük ama soruyu?
Evet, çok zekiyiz değil mi?
<laughs> 8 diyorsun, buradan da aşağıya atlıyorsun. Aşağı atlamamamız lazım. Aa aşağıda kaldım. Tamam o zaman direkt çıkalım. Ha tamam Aybük, görünmez bir tane yol varmış.
Babi %80'ini tamamladık parkurun.
Oradan geç. Vallahi tamamladık. Şuradan oy. Ama var ya gittikçe zorlaşmaya başladı Aybük.
Evet, gerçekten çok zor.
Burada merdiven var. İyi buradan aşağıya bakalım arkadaşlar. Duvardan geçiş var mı ki acaba? Hop burada da yokmuş. Nasıl geçeceğiz da burayı? Bence burada gizli bir şey var. Aybük oraya çıkıp durma ya. Gizli bir tane merdiven falan olabilir. Şuralara bakayım bir.
Hadi mükemmel IQ'nu çalıştır.
Tamam şuradan gidelim. Aha buldum. Gel gel. Gizli merdiven varmış kız. Dedim ben sana. Ha oradan çık. Burada yeşil merdiven var. O <laughs> ya yeşil merdiven koymuşlar. Merdivenden çıkamıyoruz. O zaman gizli merdiven mi var? Evet sağ tarafa koymuşlar.
Gizli merdiven.
Ulan bu hobiyi kim yaptıysa sinir olmaya başladım ya.
<laughs>
Çok kandırdı bizi.
Şuna bak.
Adı üstünde troll obby ya Babi.
Aynen buradan düz mü geçeceğiz? Vallahi düz geçeceğiz herhalde. Korkuyorum. Aa duvar var burada da. Ha. Aybük. Aa altta kaldım. Tamam. Buradan çık. Kafam sıkıştı.
Geçtim.
Kız kafam sıkıştı. Benim çıkmam lazım buradan. Ha tamam çıktım arkadaşlar. Gördüğünüz her şey doğru değil diyor. Allah Allah. Aybük sen gerçek değil misin yoksa? <laughs> Aşağı düştü arkadaşlar. O zaman buradan düştüğüne göre öbür taraftan geçeceğiz.
Gördüğümüz gibi doğru değilmiş.
Gel gel basitmiş. Sen oradan düştün nasıl? Burada. Buradan da düştük arkadaşlar. Nereden gideceğiz?
Aa, nasıl geçeceğiz?
Anam düz ortadan mı gittin kız?
Evet.
Ulan buradan yer yapmışlar ya. <laughs> Tamam arkadaşlar buradan geçtik. Burada ne var bakalım, duvar var arkadaşlar. Görünmez duvar, zıplaya zıplaya geçelim buradan. Okey, merdivenden çıkabiliyoruz mu? Aa dümdüz çıktık lan. Bazı yerlerde düzgün ha. Troll yapmıyorlar.
Bence düzgün olması da bir şaşırtmaca.
Bence de hep tersini düşünüyoruz arkadaşlar. Ondan sonra düz bir yere çıktığı zaman geçemiyoruz. Buradan da atlayalım. Süper. %88 olduk.
Babi, parkuru bitirmemize az kaldı.
Evet bakalım kim ilk önce bitirecek.
Ben bitirirsem dondurma ısmarlayacak mısın bana?
Ya ısmarlamayacağım ya. Geçen de aldım dondurma. Dakika başı dondurma istiyorsun ya. 100 top dondurma aldım daha doymadın.
Ya çok seviyorum, ne yapayım?
Yaz bitti yaz, tamam. Kışın dondurma yenmez.
Yenir yenir dondurma.
<laughs> Allah Allah, illa yiyecek onu.
Tamam, 50 topa anlaşalım.
Tamam, kazanan 50 top dondurma alacak o zaman. Hop, benim almam lazım arkadaşlar. Şuraya aldım. Oho, sen gelene kadar ben buraları geçerim. Şimdi şuradan çıkalım. Burada birisi daha var. O ne yapıyor? Yanda yer. Aa tamam çözdüm. Allah'tan çocuk var ya. Şuradan oğlum oradan zıplayacakmışız. Neyse en azından geçiş yöntemini bulduk arkadaşlar. Hemen şöyle geçeyim. Bak Aybük uğraşıyor oradan ne yapıyor. <laughs> Gel gel takip et beni.
Oo, çözmüşsün olayı hemen.
Vallahi önden çocuk geçiyordu, onunla beraber çözdük.
Biz onu bekleyelim o zaman.
Şimdi buradan kırmızılara atlayamıyoruz arkadaşlar. Tamam, boşluk alanlara atlamamız lazım. Boşluk alanlara da atlayamıyoruz ya da ben atlayamadım. Bir dakika daha yavaş atlamam lazım. Uy atladım. Ya Aybük geldin bana çarptın ya. Yavaş gitsene.
Ya sen bana çarptın.
Oğlum buraya yol yapmışlar ya. Yine görmedik. <laughs> Soldan gelin soldan. Acaba burada ne yapmamız lazım? Şimdi buraya kocaman bir tane duvar koymuşlar. Yanlarında lazerler var arkadaşlar. Buradan nasıl geçeceğiz? Kutunun dışında düşün diyor. Aa, kutunun dışında düşün. Demek ki kutunun üstüne atlayacağız arkadaşlar. Oğlum ya.
Aman da ne kadar zekiymiş.
<laughs> Tabii zekiyim. Matematikte 20 almıştım ben bir keresinde.
20 mi?
<laughs> Evet. Az mı ya? 2 tane soru doğru yapmışım. <laughs> Şimdi buradan dümdüz gidiyorum.
İyi, aferin.
Aa burada da duvar var. Aybük burada da duvar var. Ne yapacağız kız? Anam burası da kilitlenmiş. Yan taraftan da geçemedik.
Acaba aşağıdan baksak geçişi görebilir miyiz?
Aa doğru dedin lan. Biz niye bakmadık? Bir saniye şu tarafa doğru geleyim. Şöyle aşağıdan bakayım. Aşağıdan bak diyorsun. Ana burada bak geçiş varmış Aybük ya. Aferin kız. Bak senin sayende çözdük. Gel gel gel. Burada bak geçiş.
Hadi geçelim.
Şimdi şuradan şöyle yavaşça oğlum boşta atladık ya. Tamam en azından geçişi gördük arkadaşlar. Şöyle bakalım neredeydi Aybük? Hah sol tarafta. Buradan geçmemiz lazım. Beni takip et beni. Aşağı atlayıp durma. Şuradan atlayalım bir daha. Hah tamam düz yolu buldum ben. Gidiyorum. Bak çocuk da geliyor. Bizim sayemizde var ya çocuk da geçiyor. Aybük gel.
Hop tamam. Hoppa şuradan atlayalım geçelim. Çok güzel. Şimdi burası neymiş? Labirent. Arkadaşlar labirentte dikkatli olmamız lazım. Yukarıdan baktığın zaman zaten gözüküyor. Mükemmel. Buraya da geçtik.
Bulduk çıkışı.
Oğlum bu arada var ya oyunun %97'sini tamamladık ha. Çok zekiymişiz.
Bravo bize.
<laughs> Çok az kaldı. Birinci ben olacağım arkadaşlar, çaktırmayın. Şuradan şöyle atlayayım. Aybük atlasana bir. Atla bir.
Niye atlıyormuşum?
Aa geçtin, aferin. Devam et, atla. Atlamıyor ya. Dur dur geldim ben. Ha buradan hızlı atlaman lazım. 50 top kazanacaksın. Çabuk git çabuk git.
Ya Babi kandırma beni.
Zıpla kız zıpla. Gidiyor. 50 top gidiyor.
Ya paniklettiriyorsun.
<laughs> Atladı arkadaşlar. Aa ben de düştüm. Ben de düştüm.
İyi oldu sana.
Aybük dur. Allah arkadaşlar Aybük orada kalmışken ben geçeyim bence. Şuradan düz mü çıkmamız lazımdı? Evet. O, <laughs> anam yine tutturamadım ya. Gidecek. Dondurmayı almam lazım benim. Hemen geçeyim tekrardan. Oğlum şurayı niye geçemedik ya? En kolay yere geldik. Son bir yer kaldı.
Geçmem lazım. Çok az kaldı.
Tamam. İnşallah Aybük geçmeden. Bakayım bir düşmüş mü? Aybük atla atla. Zıpla.
Ya konsantremi bozmasana.
Hop. Tamam. <laughs> Düştü. Yine düştü arkadaşlar. Hadi oğlum bu sefer de getirmem lazım.
Dikkatimi dağıtıyorsun ya.
Hop. Hah atladım. Vallahi atladım arkadaşlar. Dikkatli gideyim ve bitirdim. Aha buton da orada. Butona basmam lazım. Aybük 50 top dondurma geliyor.
Bekle beni.
Bekleyemem. Bastım. Ve aşamayı bitirdim arkadaşlar. Dondurmalar benim oldu. <laughs> Neredesin kız, geliyor mu?
Küçük Babi. Beni heyecanlandırdın.
<laughs>
Ben kazanacaktım.
Vallahi ben bastım. Ben kazandım. 50 top dondurmanı alırım.
Ne 50 topu ya? Haksızlık.
Ne alacaksın? Vallahi ben karışmam. Öyle anlaşmıştık.
Sana bir top dondurma yeter.
Ya Allah Allah. Neyse kış geldi ya. Boğazımız da ağrımasın. Sonuç olarak ben birinci bitirdim. O bana yeter. <laughs>
Ben de birinciyim ki. Hem de gönüllerin birincisiyim. O zaman herkes kanala abone olsun.
Kankalar buraya kadar izlediğin için teşekkür ederim. Sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Kendinize bakın. Görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay.
Babi oyunda, her şey yolunda, eğlence dorukta, milyon olunca. Her şey sizinle, her şey sayenizde, Babi oyunda, kocaman ailemizde. Anam.